Sevgili yükselen Başaklar, Ekim iki bin yirmi üçü konuşuyoruz. Evet, Ekim ayı e, hızlandırılmış bir müfredat gibi e, diyorum ben bu aya. E, çünkü on dört Ekim'de bir güneş tutulması, ay sonunda da bir ay tutulması var. Bakalım sizin için gündemler e, nasıl çalışıyor olacak. Yoğun bir terazi e, stelyumu var gökyüzünde. Bu da tabii sizin para eviniz. E, kendi paranız, kendi değerleriniz, kendi yetenekleriniz, kazanıp cebinize koyduğunuz paralar söz konusu. Güneş orada, Merkür orada, Güney Ay düğümü ve Mars orada. Demek ki biraz aklınız, fikriniz para ve yetenekleriniz. Ee, orada tabii Mars biraz mücadele ve harcamalarda artış olabileceğini e, gösteriyor. Merkür'ün de orada olması belki eğitim için para harcamak ya da eğitimden para kazanma temaları, ticaret, danışmanlık, bütün bunların e, görünür olduğunu söylüyor. dokuz Ekim'de e, Venüs Başak Burcu'na gelince e, artık kendinizi e, biraz daha iyi hissedersiniz. Çünkü on ikinci evdeki Venüs e, belki sizi biraz hani daha inziva ve gizli düşünceler, gizli sevgi enerjileri veriyordu. Şimdi Merkür'ün Başak'a gel-, Venüs'ün Başak'a gelmesi, hani Venüs Başak'ta muhteşem bir enerji mi? Değil. Çünkü biraz vesvese, endişe, hani takıntı verebilecek bir enerji. Ama en azından birinci evinize gelen bir Venüs sizi daha iyi hissettirir, daha güzel hissettirir, daha uyumlu hissettirir diye düşünüyorum. Burada tabii özellikle o Başak'ın ilişkilerde saf, mükemmeli arayan enerjisi ama biraz huzursuz, eleştiren, yıpratan yapısına karşı da temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. on bir Ekim'de artık Plüton retrosu bitiyor olacak. Tabii aşk evinizde iki bin sekizden itibaren bir Plüton misafir ediyorsunuz sevgili yükselen Başaklar. Az kaldı, dayanın. Plüton Kova'ya gelince başka gündemleriniz olacak. Ama en azından aşk hayatınızla alakalı çok köklü, çok değiştiren, çok dönüştüren enerjilerle artık vedalaşacaksınız. Ee, ve tabii ki burada son dokunuşlar diyelim. Hani aşka daha tutkulu, çocuklar, hayattan keyif aldığınız alanla alakalı artık daha tutkulu, değişken ve dönüştüren enerjiler e, tekrar devrede olacak diye düşünüyorum. E, on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geliyor. Şimdi Mars Akrep'te çok stratejik savaşan bir enerji. Konsantre, Güçlü bir enerji. Ee, biraz derin ve tutkulu ve yüksek fiziksel enerji veriyor. Fakat üçüncü evinize gelen bir Mars, orada özellikle trafikte ve araç kullanımında lütfen dikkat edin. Hızlı araba kullanmayın. Ee, özellikle yakın çevrenizle alakalı hani bazı mücadeleler, münakaşalar olabilir orada. Kardeşler, kuzenler, onların hayatıyla alakalı. Ama düşünme şeklinizin tabii akrep orada, Mars akrepte, hani mücadele ve efor şeklinizin daha konsantre, daha stratejik ve güçlü bir enerjide e, olacağını e, düşünüyorum. Ama yine de savunma tarzı, hani affetmeyen, e, biraz manipülatif bir savunma tarzı da olabilir. Hani bu yakın çevreyle olan iletişiminize dikkat edin derim ben. Dil yarası açmayın derim ben. Ve on dört Ekim'de e, terazideki bu güneş tutulmasını yaşıyor olacağız. Şimdi güneş tutulmaları aynı zamanda yeni aylar. Fakat çok güçlü oluyorlar. Yani altı ay etkili bir yeni ay düşünün. Tabii bu güneyde bir tutulma olduğu için, yani ay düğümünün güneyinde olan bir tutulma olduğu için biraz yeniliklerin olacağını, evet, ama biraz orada hani bırakmakla alakalı, belki ilerlemeye engel olacak temaların daha fazla olabileceğini gösteriyor. Yani güneyli tutulmalar genelde biraz daha zorlayan, biraz daha yük kaldıran enerjileri açıklar açıkçası. E, ve burada tabii para kaynaklarınızla alakalı bir yenilik olabilir mi? Olabilir. Kendi değerlerinizle alakalı yenilikler, e, belki e, farklı para kazanma şekilleri, hepsi mümkündür. Ama tabii burada e, özellikle ilişkilere bakışta, yani bunu zaten hepimiz yaşayacağız ama e, hani geçmiş alışkanlıklardan kurtulmak için, e, belki hani huzur bozulmasın diye sizi yoran, sizi yıpratan enerjileri devam ettirme çabalarınıza belki bir daha bakacaksınız diye düşünüyorum. Bu hepimiz için, herkes için geçerli olacak. Sizin ama para kaynaklarınızla alakalı. Yani belki çalıştığınız işte yoruluyorsunuz, belki para kazanıyorsunuz ama diyeceksiniz ki yani ben hani bu kadar yorularak mı para kazanmalıyım? Soru işareti. Hani bu kadar uyumlu olmak durumunda mıyım? Soru işareti. Ee, hani belki burada sizi çaresiz ve bağımlı hale getirecek özellikle erkek figürlere karşı temkinli olabilirsiniz. Ve belki, belki burada hani kendi kişisel disiplininiz ve kendi güveninize kavuşmak için öyle temalar önünüze gelebilir ki Siz kendi sınırlarınızı ve karşınızdakinin sınırlarını özellikle para, finans konularında, özellikle değer konularında daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. E, tabii bu bir tartma ve değerlendirme dönemi. E, burada hani uyum ve barış takıntısının e, ne kadar faydalı olduğunu düşüneceğimiz bir döngü. Bunu siz para ve değerleriniz e, alanında yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Ve tabii yirmi üç Ekim'de e, Güneş'in Akrep Burcu'na geçişiyle artık odağınız biraz yakın çevrede olacak. Biraz eğitim teması, biraz kısa yolculuklar organizasyonu, e, belki burada farklı düşünme şekilleri, tabii de Güneş de Akrep'te biraz orada daha yoğun, derin sorgulayan bir enerjiler getirecek. Ve ayı da yirmi sekiz Ekim'deki Boğa burcundaki ay tutulmasıyla kapatıyor olacağız. Bu tabii sizin üç dokuz hattı dediğimiz yurt dışı seyahatler, eğitim, yüksek akademi temasıyla ilintili olacak. Ve burada tabii bir hasat, bir sonuç alacaksınız. Belki bir eğitim kararı, belki eğitimin sonuna gelme ya da bir seyahat planlaması ya da kardeşler veya eşin akrabalarıyla alakalı temalarda, hani böyle alanlarda hasatlar, sonuçlar, kararlar görünür olur diye düşünüyorum. Yalnız ki bu ay tutulmasında, ay tutulmaları biliyorsunuz dolunaylar ve hani daha yoğun etkisi olan dolunaylar. Burada Jüpiter'le Mars'ın bir karşıt açıklığı var ki hani orada özellikle e, kibir, işte aşırı güven, e, mücadele ve manik hareketlere karşı temkinli olmakta fayda var. Özellikle bu yakın çevrenizden gelecek erkeklerle alakalı olabilir ve belki sizin inançlarınızla alakalı, sizin felsefelerinizle alakalı, sizin hayat görüşünüzle alakalı temalarda e, bazı kararlar alırsınız diye düşünüyorum. Eğer e, herhangi bir e, sosyal medyada paylaşımlarınız varsa, herhangi bir eser yazıyorsanız, çiziyorsanız, yani görünürseniz medyatik olarak bir hasat da alırsınız diye düşünüyorum. Ama söylemlerinize dikkat edin. Fanatik ve hani takıntılı söylemlere karşı da kendinizi koruyun. Umarım keyifli bir ay olur. Sevgiler.